Evet, yine bir integral sorusuyla karşı karşıyayız. Bu soruda hemen hızlı bir şekilde buranın integralini almak isteriz, değil mi? Evet, ama bize soruda soru kökünde en büyük değer diye belirttiği için burayı bir e, çarpanlarına ayırma ihtiyacı duyuyoruz. X parantezinde sekiz eksi x olarak çarpanlarına ayırdım. Bunun kökü buradan sıfır, bunun kökü buradan sekiz gelir. sıfır ve sekiz de kökleri varmış. Hızlı bir şekilde işaret tablomuzu yapalım. sıfır, sekiz. Eksi ile başlayacak, artı, eksi olarak devam edecek. En büyük değer dediği için artılı kısmı burada bizden istiyor. Yani aslında en büyük değer sıfır ile sekiz aralığında bulunan ifade. Yani integralde aslında sıfırdan sekize kadar burada bir sekiz x eksi x kareli bir bölüm açmamız gerekiyormuş. Hızlı bir şekilde artık içerinin integralini alarak işlemleri sonlandıracağım. Başlayalım. sekiz x kare bölü ikiden dört x kare eksi x küp bölü üç sıfırdan sekize. sekiz yazdım. altmış dört, altmış dört iki üzeri altı, iki üzeri iki, iki üzeri altı çarpı iki üzeri iki, iki üzeri sekiz eksi iki üzeri üçün kübü, iki üzeri dokuz, iki üzeri dokuz bölü üç şeklinde geldi. Eksi sıfırları yazdık. Zaten burası sıfır gelmiş olacak. Evet. Cevabımız budur. Bunu şıklarda arayacağız. iki üzeri sekiz, iki üzeri dokuz, beş yüz on iki ise bu da iki yüz elli altıdır. Eksi iki üzeri dokuz, beş yüz on iki bölü üç. iki yüz elli altıyı üçe çarpacağız. altı kere üç on sekiz, sekiz elde var bir, beş, on beş, on altı, bir, altı, yedi, yedi yüz altmış sekiz. yedi yüz altmış sekizden beş yüz on ikiyi çıkartalım. altı, beş, iki, iki yüz elli altı. iki yüz elli altı bölü üç doğru cevabımız.